Günaydın. Günaydın gönül dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz İnşallah. Evet, bir kahvaltı sofrasında daha sizlerle birlikteyim. Bugün güzel bir gün benim için. O yüzden bunu çekmek istedim. Evimin ruhsatı çıkmış, biliyorsunuz evim mühürlenmişti. Burada bir komşu şikayet etmişti kaçak inşaat diye. Bilenler biliyor. Şimdi ruhsatım çıkmış, kesilmiş yani. Oturma iznim mühür de kaldırılıyor. Ruhsatımı almaya gideceğim. Ben de bu mutluluğu paylaşmak istedim. Çünkü 7-8 aydır bekliyordum biliyorsunuz. Güzel bir duygu. İşte bu konuyla ilgili birazcık size anlatmak istediklerim var. Hani nelere dikkat etmeniz gerekir diye. Şimdi böyle soruyorsunuz. Diyorsunuz ki işte hani imarlı arsa olmasa ev yapabilir miyiz? İşte nasıl izin alabiliriz? Nasıl inşaat yapabiliriz diye soruyorsunuz. Bununla ilgili anlatacağım. Ama bu sefer gerçekten açım. Hem yiyeceğim hem anlatacağım. Kusura bakmayın <laughs> ağzımdan çıkan şapur şupur sesler için yapacak bir şey yok. Çünkü yemezsem eğer her şey buz gibi oluyor. Bakın bahçemden topladığım bamyalarım kızarttım. Görebildiniz mi? <laughs> Çok seviyorum ya gerçekten. Beni izleyip bunu hiç bilmeyip yapanlar varmış. Çok da beğenmişler. Sabah kahvaltıda güzel bir alternatif diye teşekkür ediyorlar. Afiyet olsun. Güzel güzel yiyin inşallah. Bunlar da bahçemden. Salatalığım. Şöyle göstereyim. Domatesim, biberlerim. Peyniri dışarıdan <laughs> aldım bir tek. Yumurtalarımda işte tavuklarım var biliyorsunuz. Yakında bunlara bıldırcın yumurtası da ekleyeceğim ama bıldırcın yumurtasını içeceğim büyük ihtimalle. Çiğ içeceğim eğer içebilirsem. Şimdi ben bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Bakayım çayım demlenmiş mi? Diyelim bir arsa almak ve ev yapmak istiyorsunuz. Müstakil, kafanıza göre taş ev, köy evi, prefabrik ev, canınız ne istiyorsa, durumunuz neye müsaitse, maddi durumunuz, bir ev yapmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken şunlar arkadaşlar. Bir kere arsayı gidip yerinde görmeniz gerekiyor. Ben bu imarla ilgili, ruhsatla ilgili kısımları anlatacağım. Diğer kısımları daha önceki videolarımda parça parça söylemiştim ama hani onun için de ayrı bir video çekerim size. Hani hangi arsa iyidir anlamında. Şöyle kısaca şunu söyleyeyim. Yol geçen, elektrik olan, su olan hani arsa her zaman daha iyidir. Yol olmayan arsa böyle tarlalardan atlaya atlaya geçerseniz hiç iyi değildir. Hiç uzak durun bence.
Şimdi bunları daha detaylı başka bir videoda anlatırım. Şimdi ruhsat mevzusu şöyle. Şimdi prefabrik ev yapsam ruhsata gerek var mı? Oturma iznine gerek var mı? İşte yok konteyner ev koysam ruhsata gerek var mı? Ahşap ev yapsam, işte yok çeliklerin üstünde yapsam, yok tekerlek üstünde yapsam, şöyle yapsam, böyle yapsam. Hani izin gerek var mı diye soranlarınız var. İnanır mısınız, ne yaparsanız yapın, çadır hariç. <laughs> Çadır kurabilirsiniz arsanıza. Hepsi için belediyeden izin almanız gerekiyor. Yoksa başınız ciddi derecede ağrıyor arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim sizlere. Benim çünkü başım ağrıdı. Gerçi benim elimde olan bir şey değildi. Daha önce anlatmıştım. Bilenler biliyor. Benim rahatsızlığımla ilgili bir sıkıntı çıkmıştı. Yoksa ben başvurmuştum. Ruhsata da başvurmuştum. İmara da başvurmuştum. Ama birdenbire boynum kırılmıştı ve o işler durmuştu. Prefabriği de kurdurmuştuk buraya. Yani iş başlamıştı. Sonra da işte salladık. Yani salladık, biz de bıraktık peşine. Burada da bir komşu şikayet etti. Yapacak bir şey yok. Şikayet eden çok. Mutlaka birileri şikayet eder. Yani bir şekilde şey olur. Çünkü ben buraya imar affından yararlanmıştım. Prefabrik eve de ihtiyaç yok. Proje çizdirmene, ruhsat almana, belediyeye başvurmana demişlerdi. İşte işime de gelmişti, inanmıştım. Çünkü canımın derdine düşmüştüm, onu düşünmüyordum. Ama Allah'a şükür ayağa kalktım, iyileştim. Başıma bu iş geldi ve 7-8 aydır bu işlerin peşinde koştum. Allah'tan ki benim arsam imarlı. Eğer benim imarlı arsam olmasaydı, burası tarla veya başka bir şey olsaydı, başka bir vasıflı arazi, tarla gibi bir şey, bahçe gibi bir şey olsaydı, tapuda öyle yazsaydı, benim evimin yıkılmama şansı yoktu. Kesinlikle evimi yıkarlardı. Allah'tan imarlı olduğu için hemen başvurdum. Bir proje çizdirdim. Ve Allah'a şükür ruhsatım çıktı, kesildi ve alacağım onu. O yüzden gidip mutlaka belediyeden araştırın. Bir kere bakın. Size satılmak istenen arsa, gördüğünüz arsa, tapudaki arsa, o arsa mı? Bir kere onu araştırın. Mesela parsel sorgu diye bir şey var. O parsel sorguda ben onu indirmiştim. Bir yerden öğrenmiştim, bir emlakçıda. Telefonuna indiriyorsun. Onun böyle ayarları var, şeyleri var.
Almak istediğiniz arsanın ada parsel numarasını yazıyorsunuz. Ondan sonra ona o belli bir yeri var. Onu ayarını yapıyorsunuz. Ben şimdi unuttum çünkü bir iki sene oldu. Sonra arsanın üstüne çıkıyorsunuz. O arsada mısınız değil misiniz? Hani bir navigasyon gibi sizi gösteriyor. Anladın mı? Yani o arsanın üstündeysen o elinde telefonla bakarak o sınırları böyle geze geze arsanın hangi sınırda işte nereden nereye olduğunu görebiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Bak bunu yapabilirsiniz. Sonra belediyeye sorun. Sonra buranın müşterek mi yoksa tek kişiye ait olduğunu mu bunu öğrenin. Hayır Bıdıkçık, lütfen, lütfen. İşte ben kahvaltı ederken, yemek yerken Bıdık böyle havlıyor ya, hani <laughs> muhabbeti bölüyor ya. O yüzden biraz rahatsız oluyorum. Ona da böyle bağırmak zorunda kalıyorum. Çünkü ne kadar verirsem durmadan istiyor, durmadan istiyor. Beni de rahatsız ediyor. Yemek yedirmiyor bana. Hayır. Hiç vermemek lazım. Gönlüm dayanmıyor. Veriyorum bak. Bak vermem lazım. Allah versin. Karabiberli şöyle acı biberli vereyim de bir görsün gününü. Aa! Aa! Kediye kızıyor. Kediye kızıyor. Hayır. Neyse ne diyordum ya? Önemli bir mevzu anlatıyorum size. Ne diyordum? Bunu belediyeden mutlaka araştırın, sordurun. Tamam mı arkadaşlar? Bu işler çok ciddi işte. Hele arsa işleri çok ciddi. Hani evi alırken bu kadar zor değil ama arsa işi zor. Ben şanslıydım da sahibinden buldum. Gezerek buldum burayı. Güvendim adama. Gerçekten o parsel sorguyu da indirdim. Baktım doğru. Neyse ondan sonra konumuza dönelim, uzatmayayım lafı. Bunu sorduruyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir aplikasyon haritacı buluyorsunuz. Haritacıya çağırıyorsunuz. Almadan önce bunu yapın. Bir 400-500 liranıza kıyın. 400-500 TL o civarlarda. Resmi olması şart değil o an. O parayı kıyacaksınız eğer o arsayı beğendiyseniz. Haritacı gelecek size sınırları çizecek. Bu çok önemli. Bir de parsel sorgudan yola da bakın. Hani evinizin, arsanızın önünden yol geçiyor mu? Geçmiyor mu? Yol ne kadar uzaklıkta? Hani bu çok önemli. Çünkü öyle bir hani cins biri gelir ki tam onun yanında bir yer alırsın, önünde bir yer alırsın. Kapatır orayı. Nereden geçeceksin? Yol yok, bir şey yok. Arabanla nasıl geleceksin? Hani bu çok önemli. Yol olması çok çok önemli bir şey. Çünkü gerçekten cins insanlar var. Kapatıyor, senin geçmeni engelliyor. Yürüyerek bile geçemeyecek hale geliyorsun. Yani oradan geçmek için adamın tarlasına, arsasına bilmem nesine girip geçmen lazım. O da sana izin vermezse geçemiyorsun. Böyle arsanın içinde, evin içinde oturup kalırsın. O yüzden o çok önemli. Dikkat edin buna. Sonra haritayı çizdikten sonra yer doğru yerse, tapuda da arsa niteliği yazıyorsa İmar planı çıkarttırın bir de. Bir de belediyede imar planı çıkartıyorsunuz. İmar planında o arsaya kaç metrekare ev yapabilirsin diye zaten belirtiyor sana, sınırlarını söylüyor. Diyor ki yola 5 metre uzaklıkta, komşuya 3 metre uzaklıkta bir ev koyacaksın diyor. Yoksa da ruhsat alamazsın diyor. Bakın bu çok önemli. Bu imar planı çıkarttırıyorsunuz. İmar planı çıkarttıktan sonra gerisi kolay. Bir tane işte mimar buluyorsunuz. Projeyi çizdiriyorsunuz. Her şeyinizi veriyorsunuz. Yapıyor. Sonra belediyeye başvuruyorsunuz. Yani engel olacak hiçbir şey yok. Bunlar olduktan sonra okey. Ama şunu aklınızdan çıkarmayın. İşte ben arsa aldım. Arsam tarla, işte konut imarlı değil ama ben bir tane bungalovu atarım. Böyle bir şey yok. Elektrik alamazsın, su alamazsın. Hiçbir şekilde. O yüzden prefabrik de koyamazsın. Hiçbir şey, ne yaparsan yap. Tekerlekli ev koy, ona bile koyamazsın. Anca bir çadır koyarsın, bir de karavan, ama elektriği nereden alacaksın? Sinek git. Sevmem kahvaltı ederken sineği. Bu arada bamyalarımdan yiyemedim. Çok güzel. Buna dikkat edin arkadaşlar mutlaka. Çok önemli. Kaç dakika olmuş bu arada? 10 dakika. Buna diyorsunuz ki videoların çok kısa oluyor. Tam böyle şey yapıyoruz. Hop bitiveriyor diyorsunuz. Ne anlatayım uzun uzun? Ne istiyorsunuz? Hı? Hani bir cevap veren olsa karşımda konuşmaya devam edeceğim de cevap veren yok. <laughs> Ben biliyorum tamam karşımdasınız da ben sizin sesinizi duyamıyorum, olmuyor. <laughs> Değil mi Bıdiko? <laughs> Bir gün size şey yapacağım. Sofrayı hazırlayacağım böyle. Ondan sonra sandalyelere birine bıdığı oturtacağım. Birine Zuzu'yu oturtacağım. Kediler durur mu bilmem. Yani köpeklerim durur. Onları eğittim de böyle dururlar masada, böyle beklerler. Kedileri de deneyeceğim ama sanmıyorum. Ondan sonra civcivime <laughs> birazcık büyüdü onu. Hepimiz böyle yemek yiyeceğiz. Onları da tabaklara koyacağım. <laughs> Çok güzel olur bence. Çocuklarınıza da seyrettirirsiniz. Şimdi bu sıcaklarda yapamıyorum. Çok fazla hareket etmek istemiyorum. Benim denemesini bir yapayım önce, ondan sonra size çekerim. Yani evle ilgili bunlar. Bu ara çayım demlenmiş herhalde. İşte şimdi gideceğim, ruhsatımı alacağım. O yüzden çok sevinçliyim. Allah. Allah'a şükürler olsun. Ruhsatı da bir güzel kolye yapar boynuma asarım. <laughs> Nasıl fikir? <laughs> Ruhsatımı aldım diye. İnanın ben var ya hayatta en çok korktuğum şey Böyle devletle, belediyeyle, işte ne bileyim böyle bir şeyleri kaçırmak, işte vergi kaçırmak, ne bileyim bir şeyleri böyle gizli yapmak, yok işte hiç bana göre şeyler değil. Ya ben o kadar çok korkarım ki böyle şeylerden. Hani bir de bizim devletimiz, bizim vatanımız niye işte ne bileyim işte suyu kaçak kullanırlar, elektriği kaçak kullanırlar, işte böyle işlerde dalavere çevirirler. Giderler orman arazisinde işte ağaçları gizli gizli keserler, gece gece ev yaparlar, bilmem ne yaparlar. İşte çok böyle değişik yani bu çok hoş olmayan şeyler. Ben de böyle şeylerden çok korkarım. İnanın isteyerek yaptığım bir şey değil. Bunu herkes biliyor, bunu Allah da çok iyi biliyor. Ben bile bile kalkıp da devleti dolandırayım. Gideyim işte bahçemi, aman arsamı aldım, oraya ev koyayım. Kim nereden bilecek? İmar affından yararlanayım. Yapı kayıt belgesi alayım. Yırtayım işte cebimden 3-5 kuruş az çıksın. Ya benim ödüm titrer, ödüm titrer yani. Ben böyle bir şey asla yapmam. Çünkü hayatım boyunca bu yaşa kadar hiç ben böyle şeyler yapmadım. Kafam çalışmaz böyle şeylere. Böyle şeyler yapmak isteyenler de yani benim aklım ermez. Çünkü yarın bir gün bir sürü sıkıntıyla uğraşacağım. Ne gerek var? Yani ben o zaman mimarımla da anlaşmıştım. İşte o boynum kırılmadan önce aplikasyonumu da almıştım. İmar planımı da çıkartmıştım. Buraya ev konacaktı. Müteahhitimle de anlaşmıştım. Buraya 2 tane ikiz villa yapılacaktı. Ben para ödemeyecektim villalara. Birini ona verecektim arsada. Birini kendim bana verecekti. O şekilde yapılacaktı. İşte boynum kırıldı. Bilmem ne oldu. Olmadı. Müteahhit de yapamadı. Bütçesi uymadı filan falan. Olmadı. Olmayınca bu duruma geldim. Yani ben bilerek hiçbir şey yapmadım ki. Düştüm birinin tuzağına. Yok prefabrik o gerekme. Ben hastaneyim. Bunlar telefonda hastanede konuşuyor. Benim boynum kırılmış. Ben yoğun bakımda yatmışım. Ben ölecek miyim, kalacak mıyım derdine düşmüşüm. Adam bana diyor ki siz hiç merak etmeyin. Biz böyle çok ev yaptık. İşte imar affı diye bir şey çıktı. Ondan yararlanacaksınız. Yapı kayıt belgesi alacaksınız. Oturma izni, elektriğinizi, suyunuzu da bağlıyorlar. Her şeyinizi yapıyorlar. Ben bu şekilde ama Allah'a şükür olsun. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. İşte beni şikayet eden kişi, bugüne kadar işte bana böyle kötülük yapmak isteyen kim varsa. Çünkü oluyor biliyor musunuz? Meyve veren ağaç taşlanıyor yani. Ben gurur duyulacak insanım. Ben kendimle gurur duyuyorum. Benimle de insanların gurur duymasını istiyorum. Çünkü bu benim hakkım. Niye? Ben tek başına kadınım. Hastayım. Bir taraftan hastalıkla uğraşıyorum. Bir tarafta tek başına bir kadınım ve ben bu kadar onca şeyi tek başıma başarıyorum. Sen beni takdir edeceksin. Sen beni şikayet etmeyeceksin. Sen benim arkamdan iş çevirmeyeceksin. Sen bana destek olacaksın. Sen bana yardım edeceksin. Yani bu insanlar böyle olmalı. Yani şurada gerçekten şimdi ben başka biri olsam, Dilara işte orada başka biri olsa, hani o ben olsam, o başkaları, oradaki Dilara da işte <laughs> ne diyorum ben, anlayın işte ben bir orada ben, orada başkası olsa işte demek istediğimi anladınız. Neyse kelimeyi çeviremedim <laughs> şimdi.
İnanın var ya, benim düşmanım olsa, düşmanım olsa sahip çıkarım ya. Orada tek başına bir kadın. Ben ona sahip çıkarım ya. Sahip çıkarım, destek olurum, bir şeye ihtiyacı varsa sorarım. Yok. O yüzden ben yalnızlığı seçiyorum. Ben burada tek olmayı seçiyorum. Hayvanlarımla olmayı seçiyorum. Onlar çünkü her zaman sana gözleriyle, bakışlarıyla, sadakatlarıyla hep teşekkür ediyorlar. Sana zarar vermiyorlar, senin canını yakmıyorlar. Ay, ne yapıyor? İşte gidiyor bir ortaya yanlışlıkla, affedersin, kakasını yapıyorsa yapıyor. Onu zaten suyla yıkıyorsun, temizliyorsun, bitiyor, gidiyor. Ama senin kalbini kırmıyor hayvanlar. Seni üzmüyor. O yüzden bunları yaşadığım için her zaman dediğim gibi beni öldürmeyen şey güçlendiriyor. O yüzden ben de her seferinde güçleniyorum. Her darbede daha dik ayağa kalkıyorum. Niye durmadan, hani belki soran olur, niye durmadan darbe yiyorsun ya da durmadan niye hani böyle oluyor diye düşünenler, soranlar olabilir. Şöyle söyleyeyim. Birinci sebep, yalnız başına bir kadınsın. Şimdi seninle uğraşan, yalnız başına bir kadınla uğraşan insanlar bence çok aciz insanlardır. Gücü ona yetiyordur. Anlatabiliyor muyum? Ha, bu kadın yalnız, koruyanı da yok, kollayanı da yok, kimsesi de yok. Ben istediğim gibi bununla uğraşırım. İstediğim gibi baskıda uygularım, istediğim gibi davranırım diyerekten öyle insanlar var. Egolarını tatmin etmek isteyen insanlar var. Bir öyleleri var. Bir de şimdi sen bir şeyleri başarıyorsun ya, hani tek başına bir şeyleri yapıyorsun. O karşıdan bakıyor o kişiler. Ya diyor, kadına bak ya diyor. Tek başına neler yapıyor. Ben kalkıp şu işi şunu yapamam, şunu beceremem. Hani kendin hep böyle şunu yapamam, şunu beceremem. Ay o benim için çok zor, şöyledir, böyledir diyen insanlar var. Seni görüyor. İnanın hasetleniyor, fesatlanıyor. Diyor ki, yani şunu biliyor. Ben diyor hiçbir zaman diyor bu insan gibi olamam diyor. Bunu biliyor. Bildikçe böyle içinde hasetleniyor, hasetleniyor. Sana böyle beyin arkası böyle düşman kesiliyor. Aslında o bile farkına varmıyor sana düşman olduğunu. Ya ben kimseye ne yapıyorum ki? Ben kimseyle bir işim yok, bir şeyim yok. Benim zararım yok. Benim faydam olur, zararım olmaz. Yani. Ama mutlaka bu oluyor. Ne bileyim işte yalnız kadınsın. Şimdi böyle küçük yerlerde şöyle bir şey var. Yalnız kadınsın. Biraz elin ayağın düzgünse işte eşlerinden kıskanıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Eşlerinden kıskananlar oluyor. Çünkü hani eşleri kalkıp diyorsa ki ya kadına bak helal olsun işte tek başına bir yerlere geldi. Tek başına nelerle uğraşıyor. Hem hastalıkla uğraştı, hem şunu yaptı, hem bunu yaptı. Bırak şu masa örtüsünü. Pist.
Falan. Eşi hani birazcık şöyle övüyorsa ne filan, işte o kadın da atıyorum evde sadece eşinin eline bakıyorsa, o ne derse onu yapıyorsa, bir işi yoksa, bir mahareti yoksa, bir şey beceremiyorsa, anca işi gücü yemek yapmaksa, hani kendini eğitemiyorsa, öğretemiyorsa, hani kendine bir şeyler katamıyorsa, o da böyle içten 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 sana düşman oluyor. Diyor ki ben diyor niye bunun gibi olamıyorum, ben niye bunun gibi yapamıyorum diyor. Ne oluyor? O da sana hasetleniyor. İnanın ben bugüne kadar çok düşmanım var. Yalan değil. Yani düşmanım oluyor yani. Beni sevmeyen insan, ne kadar çok seven insan varsa sevmeyen insan da var. Bugüne kadar hep bu sebeplerden oldu. Ya ben kimseye bulaşmam. Ben hep güler yüzlüyümdür. İnsanlara faydam olsun isterim. Ya inanın bana en kötülük yapmış, bana düşmanım yapmış insanların bile başına bir şey gelse koşacak ilk insan benimdir. Ben her zaman oğluma şunu öğretmişimdir. Demişimdir ki bak oğlum, kedi var ya masa örtüsünü çekiyor, hepsi devrilecek diyordum, patlıyor. Pis, git muhabbet ediyorum, çok önemli bir şey anlatıyorum. Oğluma hep dedim ki babası beni çok üzdü, kalbimi çok kırdı, çok üzdü, işte beni aldattı, bir gün o konuyu da anlatırım. Gitti işte sonra başkasıyla evlendi falan. Yani çok acılar çektirdi bana. Benim yerimde başka bir konu olsa asla hani affetmez. Ben her zaman herkesi affediyorum. Herkesi affederim, Allah'a havale ederim. Oğlum her zaman şunu söyledim. Oğlum bak, ki ben o zamanlar hasta falan da değilim. Bak oğlum dedim. Ola ki dedim. Babana bir şey olur dedim. Bak halbuki evlenmiş, iki tane de başka çocuk yapmış. Bak oğlum dedim, babana hele bir şey olur, şu olur. Ay düşürecek her şeyi. Git şuradan dedim. Ay eyvah masaya geliyor kedi. Ben daha yemeğimi yemedim, git. <laughs> Ya git. Git dedim. Pis. Ay kedi hiç sevmem masada. Tüyleri müyleri giriyor onun. Neyse ciğere yapışıyor. Ne diyordum ya? Önemli bir şey söylüyordum. İçine ettin. Ne diyordum? He. Ola ki dedim bak babana bir şey olur. Hasta olur. Başına bir şey gelir. Bir bela gelir. Bir şey gelir. Şu olur bu olur. Asla dedim. Bana ihtiyacı olursa dedim asla kimseye bırakmam, ben ona bakarım. Ola ki ben olmam, sen de dedim sahip çıkacaksın ki o yani şeydir çocuklar hani 3 yaşındaydı biz ayrıldığımızda böyle hani babam bana ne babalık yaptı ki diyen çocuklar da vardır. Yani o yüzden hiç ilgilenmezler, şey yapmazlar. Ben öyle yetiştirmedim. Sakın dedim her zaman. Yani inanın bana en büyük kötülüğü yapmış bir insan olsa, bana en büyük düşmanlıkları yapmış bir insan olsa, Allah benim içimi biliyor. Şurada karşımda bana ihtiyacı olduğunu bırakın ağzıyla söylemesi, şu bakışından, şu gözünden şöyle sana ihtiyacım var hissine kapıldığım an ilk önce ben koşarım. Maalesef insanlar sizi tanımadan, Ön yargıyla bir hüküm sürüyorlar ve size bir şeyi giydiriyorlar. Sizi tanımıyorlar ya. Bir sizi tanımaya çalışsalar, ya bak Allah'ım belki sevecekler. Ya sevmek de önemli değil. Saygı duyacaklar belki ya. Bir tanımaya çalışsana kardeşim. Bir tanımaya çalışsana. Başını vurup böyle ezeyim diye düşüneceğin önce bir başını bir okşa. Bitti. Bitti.